Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün e, tekrar crop veya bikini üstü diyebiliriz. Ee, sizinle tekrar yapacağız. Çünkü öbür videomda e, ses fazla olduğu için karışmış. E, İnşallah bu videoda aynı şey olmaz. Bir sene falan ara vermiştim. Babam vefat ettiği için. E, şimdi tekrar başladım. Hayırlısıyla inşallah. Ee, Nako pırlanta ipim. Tığım iki numara tulip. Dediğim gibi bunlar biraz pahalı tığlar. İsterseniz hani sürekli yapmıyorsanız almayın, kullanmayın. Normal e, kullanın. E, medium beden otuz altı değil. Medium. Ee, öbürünü otuz altı beden yapmıştık. Bunu medium yaptık. Sonrasında da large'ını yapacağız. Sonra da X X large diye e, sıralayacağız. on sekiz zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş tane yaptık. Şimdi zincir çekiyoruz. Geri dönüyorum. Bir aldık, battık.
Bir aldık, battık. Bir aldık, battık. Bir aldık, battık. Yalancı sık iğne yapıyoruz. Şöyle tutayım. Bu şekilde. Kaç sıra yapmışız? Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir sıra yapacağız bu şekilde. on birinci sırayı yapalım beraber. bir, Bu köşeye geldiğimiz zaman bu köşeye kaç tane artırma yapmışız? bir, iki, üç, dört. dört tane artırma yapacağız bu köşede. bir, iki, üç, dört. dört tane artırma yapacağız. Devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar yalancı sık iğne.
Her deliğe batıyoruz. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Kaç tane yapmışız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki sıra artırma eksiltme olmadan on iki sıra yapıyoruz. Tekrar geliyoruz. Arkadaşlar on iki sıramızı yaptık. Şimdi üstündeki çıtağa geçiyoruz. Burayı yapacağız. Burayı birer tane atlayarak yapacağız. Aldım ipimi, çektim. Bir zincir çektim. Battım. Tekrar atladım. Aldım ipimi, çektim. Bir zincir çektim. Tekrar iplik almadan devam ediyoruz. Aldım ipimi, bir tane atladım, çektim, bir zincir çektim. Buradan sonra iplik almadan devam. Bu şekilde devam edeceğiz. <coughs> Burayı beraber yapalım.
bir, iki, üç. Bu köşeye üç tane yapıyoruz. <coughs> Birinciyi yaptık. iki, üç. Şimdi buradan attık. Burayı sık iğne devam ediyoruz. Normal sık iğne, üstüne iplik almadan. Her deliğe batıyoruz. Arkadaşlar burayı önce sık iğnesini yapacağız. Sonra trabzan yapacağız.
Bu sırayı böylece normal sık iğne yapıyoruz. Şimdi bu sıraya trabzan yapacağız. Sık iğnenin üstüne trabzan yapalım. Kaç sıra? bir, iki, üç, dört, beş. beş sıra yapacağız. Ama şunlar da var. Beraber yapacağız. Şimdi bir, iki, üç, dört. dört tane aldık. Döndük. Aynı şekilde trabzan devam ediyoruz. İki sıra daha yapacağız. İki sırayı da yine aynı şekilde dört sırayı yaptık. Tekrar bir, iki, üç, dört aldım. Buraya battım. bir, iki, üç, dört.
Arkadaşlar ikinci sırayı da yaptık. Birinci sırayı zaten göstermiştim. <clears throat> Şimdi buradan sık iğne devam ediyoruz. İki tarafını da yaptık. Şimdi buralara yapacağız. İpi iki kat yaptım. Yarım metre falan attım. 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 Bu şekilde. Bu şekilde. yirmi santim falan yapalım. on beş santim, yirmi santim, artık ne kadar boyunu uzun isterseniz ona göre yapalım, gelelim. Ben bu kadar bir ip yaptım. Ben bu şekilde yapıyorum. Siz isterseniz farklı şekilde yapabilirsiniz. Şart değil yani. Benim e, zevkim ayrıdır. Sizin zevkiniz ayrıdır. İplerimi de daha kaybetmedim. Böyle boncuk takacağım.
Bu şekilde yaptım ben. Buralara da aynı şekilde bu ipten yapıyoruz. Askılarını aynı şekilde buraları da yapıyoruz. Veyahut da şöyle çiçek de takabiliriz. Mesela şöyle bir şey de olabilir üstünde. Videom bu şekilde gelecek. Hazırladım. on iki, on üç, on dört yaş çocuklar için yaptım ben bunu. dokuz, on, on bir, on iki hani gelişen çocuklar için bu şekilde yaptım. Bir dahaki videomda kız çocuklarına gelecek bu. X small beden olacak yani. Bu şekilde dersem daha iyi olur. Kızlarımız için bu gelecek.